Bayrak kaldırıldı, start verildi ve ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı başladı. Orta kulvardan atak yapan 4 numaralı Daisy Girl liderliği alıp bir boy kadar fark yapmıştı. 12 numaralı Rüyamsın ikinciliğe geldi. Hemen dışında 2 numaralı Arslan Prenses var. Bir boy kadar geride 11 numaralı Ponçiktay, yanında 10 numaralı Cankut. Bunların hemen dışında 9 numaralı Şaşkova belirdi. 2,5 boy kadar gerilerinde dışta 7 numaralı Güzel Tuğba, yarım boy kadar geride orta kulvarda 6 numaralı Bağlarbaşı. 2 boy gerisinde 1 numaralı Nihavent, dışında 5 numaralı Yakakent. Bariyer dibine yakın 8 numaralı Nelia, 3 boy geride. Son sırada 3 numaralı Binnaz Hanım var. Son 600 metre ilerliyor kısraklar. Koşunun lideri 2 numaralı Arslan Prenses, fark 2 boy kadar. İkincilikte 12 numaralı Rüyamsın var. 1,5 boy kadar geride üçüncülükte 9 numaralı Şaşkova, içinde 11 numaralı Ponçiktay. Daha sonra 8 numaralı Nelia sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 2 numaralı Arslan Prenses düzlüğe lider çıktı. 4 düzlüğe 2,5-3 boy farkla koşu lideri 12 numaralı Rüyamsın ikincilikte, daha geriden 11 numaralı Ponçiktay'ın, 8 numaralı Nelia'nın, 9 numaralı Şaşkova'nın, 6 numaralı Bağlarbaşı'nın çabaları var. Bu şekilde son 200 metreye girildi. Koşunun liderliğini 2 numaralı Arslan Prenses yapıyor. Fark 2,5 boy kadar. Geriden Rüyamsın, dışarıdan Ponçiktay'ın, içeriden Binnaz Hanım'ın çabaları var. Farklar azaldı. 11 numaralı Ponçiktay geliyor. Ponçiktay geliyor. Yanında da evet Binnaz Hanım var. Ponçiktay ve Binnaz Hanım fotoya beraber girdiler. 2 numaralı Arslan Prenses koşudan 3. olarak ayrıldı sayın yarışseverler. Dördüncülük için 12 numaralı Rüyamsın ve 8 numaralı Nelya'da fotoyu birlikte geçtiler. 11 numaralı Ponçik Time'ı 3 numaralı Binnaz Hanım mı kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.